Beklenen an geldi. Gaddar dizisi çok yakında sete çıkıyor ve çekimler başlıyor. Gaddar dizisi hakkında yeni gelişmelerden bu videoda bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Gaddar dizisinin çekimleri ilerleyen günlerde başlıyor. Dizi ilk zamanlar Ocak 2024'te yayınlanması planlanmıştı ve Ay Yapım Aras Bulut İynemli'ye teklif göndermişti. Ancak daha sonrasında yapım Ocak ayının çok geç olacağını düşündüğü için dizinin yayın tarihini Eylül ayına çekmişti ve yapım Çağatay Ulusoy'a teklif götürüp başarılı oyuncu ile anlaşma sağlamıştı. Normal şartlarda Gaddar dizisinin bu zamanlarda başlaması gerekiyordu. Ancak yapım Aras Bulut İynemli ile görüşmelere devam ettiği için dizinin çekimlerinde ufak bir erteleme olmuştu. Uzun süredir Gaddar dizisi için görüşen Ay Yapım ve Aras Bulut İynemli anlaşma sağlayamadı ve büyük bir ihtimalle Gaddar dizisinde Aras Bulut İynemli yer almayacak. Bunun üzerine yapım Gaddar dizisinin çekimlerini öne aldı ve dizi ilerleyen günlerde sete çıkacak. Ay Yapım'ın Gaddar dizisinin çekimlerini öne almasından dolayı Çağatay Ulusoy'un başrolünü üstlendiği Biz Bir Aileyiz filminin çekimleri iptal edildi ve film projesinin çok aceleye geleceğinden dolayı Biz Bir Aileyiz filminin çekimleri yaz aylarına ertelendi. Çağatay Ulusoy Gaddar dizisinde Levent adlı bir karaktere hayat verecek. Levent sevdiği kadını ve ailesini geride bırakıp askere gidecek ve döndüğünde hiç beklemediği olaylar ile karşı karşıya gelecek ve Gaddar birine dönüşecek. Gaddar dizisi ilk olarak böyle başlayacak ve dizinin aksiyon seviyesi hiç düşmeyecek. Gaddar dizisi hakkında yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.